Sevgili gençler, herkese merhabalar. Bugün sizlerle yine polinomlar ile alakalı bir tane soru tahmininde bulunmak istiyorum. E, polinomlar konusu sizlerin de bildiği gibi geçen sene iki tane sorunun geldiği bir başlık ve bu sene de en az bir, hatta belki iki tane sorunun gelebileceği bir başlık. Bu noktada e, zor seviyede bir tane soru birlikte çözmüş olalım. E, bu soruyu yine birlikte inceleyelim değerli arkadaşlar. Şöyle baktığımız takdirde ikinci dereceden bir px polinomu için e, px ifadesi sıfırdan büyük eşittir diyor. P bire sekiz demiş ve P ikiye de iki demiş olduğuna göre px polinomunun baş katsayısının alabileceği tam sayı değerleri toplamı kaçtır diyor. Şimdi sevgili gençler, baktığımız vakit px polinomu sıfırdan daima büyük ve eşitse bir kere delta'nın e, sıfırdan küçük ve eşit olması gerekir, bu bir. Tabii öncelikle biz px polinomunu bir yazmaya çalışalım. Px dediğimiz ifade ax kare artı bx ve artı c şeklinde olsun. Delta'nın sıfırdan küçük olması gerekiyorsa e, b kare eksi dört a c'nin küçük eşittir sıfır olması gerekiyor. Soruyu bir kez daha okuduğumuzda e, baş katsayısının alabileceği tam sayı değerlerin toplamı nedir demiş. E, baş katsayısı dediğim ifade yani a'nın alacağı değerler toplamını soruyor. Aslında b ve c ile işimiz yok. Dolayısıyla b'yi ve c'yi de a cinsinden yazmamız gerekir. Onu da nereden bulacağız? P birin sekize eşit olduğunu ve P ikinin de ikiye eşit olduğunu vermiş. P bir sekiz ise A artı B artı C eşittir sekiz olmalı. P iki iki ise e, x gördüğüm yere iki koydum. dört A artı iki B artı C eşittir iki olmalı. Şöyle taraf tarafa bir çıkarma işlemi yaparsam şuradan e, ve taraf tarafa da topladığımız takdirde üç A artı B'nin eksi altı olduğu. Tabi ne demiştik gençler? Burada e, A dediğimiz ifade cinsinden yazmamız gerekirdi. B'yi ve C'yi. Hatta buradan B dediğim ifade eksi üç A eksi altı olarak karşımıza gelecek. B'yi A cinsinden yazmış olduk. Şimdi e, C'yi de A cinsinden yazmamız lazım. Şu B'yi getirip şurada yerine koyduğum takdirde A artı e, B'miz eksi üç A eksi altı idi ve artı C eşitmiş sekize. Tabi buradan eksi iki A eksi altı artı C eşittir sekiz ve C dediğimiz ifade sevgili gençler iki A artı on dört olarak karşıma çıkacak. A'yı da e, pardon B'yi de C'yi de A cinsinden yazmış olduk. Şimdi getirip şurada yerine koyduğumuz takdirde e, B dediğim ifade eksi üç A eksi altı idi. Eksi üç A eksi altının karesi e, eksi dört çarpı A çarpı C'miz de iki A artı on dörttü. Küçük eşitmiş on dörtten diyor sevgili gençler. İşlemlere devam edersem buradan dokuz A kare e, artı şu ikisini çarptığım takdirde on sekiz A iki katı otuz altı A gelmesi lazım.
ve artı otuz altı. Şu eksi dört a'yı içeriye dağıtırsam eksi sekiz a kare ve eksi elli altı a gelmesi gerekir. Şurası on dört yazmışız. Orayı bir, bir daha bir toparlayalım. Burası sıfırdan küçük eşit olacak. Dikkat edersek. Ee, küçük eşittir sıfırdan demiş olacağız. dokuz a kareden sekiz a kare çıkarsa a kare kaldı. otuz altı a eksi elli altı a eksi yirmi a ve artı otuz altı küçük eşittir sıfır demiş olacağız. E, tabii çarpanlarını ayırdığımız takdirde a eksi on sekiz çarpı a eksi iki küçük eşittir sıfır olmalı ve a dediğim değer on sekiz, a dediğim değer iki olarak karşıma gelmeli. Tabii bu iki ifadeyi tablosunu oluşturduğumuz takdirde gençler, e, şurası iki olacak, şurası on sekiz olacak. Bu arada eşitlik söz konusu. Demek ki ben kökleri de alacağım. ikiyi ve on sekizi dahil etmem lazım. Gördüğümüz gibi a karenin katsayısı pozitif olup artı, eksi ve artı şeklinde hareket edelim. Bana küçük eşit olan kısmı soruyordu. Dolayısıyla benim çözüm kümem neresidir? Şurasıdır demiş olacağım gençler. Tabii çözüm kümesinde yazdığımız takdirde iki ve on sekizden kapalı aralık gördüğünüz gibi. Dolayısıyla A'nın alacağı değerler ikiden başlayacak. iki, üç, dört şeklinde nokta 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 on sekize kadar olan sayıların toplamı. Ben burada e, şuraya bir artı bir ekleyeceğim. Ve birden on sekize kadar olan sayıların toplamı on sekiz çarpı on dokuz bölü iki diyeceğim. O da e, şuradan devam edersek gençler. Şuradan şöyle devam edelim. dokuz çarpı on dokuzdan yüz yetmiş bir gelmesi lazım. Ancak bir eklemiştik. O biri de çıkardığım takdirde sonuç yüz yetmiş gelmesi gerekir. Yani cevabımız E seçeneği olmuş olacak. Evet gençler, e, böylelikle bir tane güzel, kaliteli, şık bir e, polinom sorusu çözmüş olduk. Gerçekten işlem yoğunluğuna baktığımız takdirde de e, zor bir soru olarak karşımıza çıkıyor. E, bu sene en az iki tane soru polinomlardan bekleyin. Hemen hemen her sene e, kesinlikle gelen bir başlık zaten. E, bu sene özellikle bekleyin. E, biz de böylece güzel bir soru çözmüş olduk. Evet gençler, e, bu gibi çalışmaların da dediğim gibi faydalı olacağına inanıyorsanız kanalıma abone olup bizleri destekleyebilirsiniz. E, şimdiden iyi çalışmalar diliyorum. Herkese başarılar.